Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Merhabalar, bugün Karantina Atlası'nda Meksika'ya gidiyoruz. Meksika son dönemde özellikle koronavirüs salgını söz konusu olduğunda adından en çok söz ettiren Güney Amerika ülkelerinden bir tanesi ve karşımızda dalış eğitmeni Aydın Dinç var. Merhaba Aydın.
Merhabalar, selamlar. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl?
Beklemedeyiz işte. Ee,
Ha, onu soracaktım. Nasıl vaziyet orada?
yavaş yavaş karantinanın biteceğine dair söylentiler var. Ama henüz böyle e, ne devletten gelen ne de burada federal yapısından gelen böyle e, yumruğunu masaya vurup da şu tarihte açılacak diyebilen kimse yok.
Hı hı.
Onu daha ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama biraz böyle bulanık ortam. Daha tam olarak nasıl olacak bilemiyoruz.
Ben hemen bir iki rakamdan bahsedeyim. Hani izleyicilerimize çok fazla istatistiğe boğmak istemiyorum ama şundan bahsetmek lazım. yetmiş dört bin beş yüz altmış kayıtlı ve teyit edilmiş vaka var şu anda koronavirüs ve sekiz bin yüz otuz dört ölümden bahsediliyor şu anda baktığımızda. Dolayısıyla e, giderek artan ve maalesef hani ciddi sorun ortaya çıkaran bir e, durum söz konusu. Sen neredesin Aydın? Biraz önce ondan bahsedelim, sonra senin bulunduğun yerde nasıl yansımaları var bu koronavirüsün onu konuşuruz.
Tamam. Ben şu an Cancun civarlarındayım. E, Meksika'nın tam doğusu oluyor. Doğu yakasında. E, Karayip denizlerine yakın.
Hı hı.
E, Cancun'un yaklaşık böyle bir saat uzağında Playa del Carmen diye çok böyle turistik bir yer, turistik bir e, beldedeyim.
Hı hı.
E, dalış işiyle meşgulüm. Mağara dalışı özellikle.
Hı hı.
Ve eyalet olarak Meksika'nın en zengin eyaleti. Şöyle ki turizm başta olmak üzere en büyük gelirimiz turizm geliri. O yüzden yüzde yüz etkilenmiş durumdayız eyalet olarak bu krizden.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz havalimanları kısmen kapalı, işte Amerika kapattı, Kanada kapattı, Avrupa zaten söz konusu bile değil.
Hı hı.
Böyle bir e, düşük sezon da demeyeceğim, ölü sezon. Bütün mağazalar, bütün dükkanlar, bütün e, milyarlar dolarlık e, turizm e, yatırımları şu an tamamen kapalı.
Hı hı.
E, beklemedeyiz.
Peki şunu sorayım hemen sana.
E, herhangi bir...
Bu özellikle e, Meksika, Mexico City tabii yani hani e, en önemli yerlerde.
Hı hı.
Ne kadar uzaklıktasın sen Mexico City'ye?
Ya şöyle söyleyeyim, daha kolay gözünüzde canlansın. Paris-İstanbul mesafesi Meksiko Cancun kadar. Yani çok büyük bir ülke.
Cancun kadar. Evet. E,
Ya yaklaşık böyle üç buçuk saat uçak mesafesi. Yani iki bin kilometre kadar bir mesafe var.
hı hı.
iki bin yüz kilometre kadar mesafe var. Yani dolayısıyla büyük. Yani coğrafik anlamdaki buradaki e, mesafeler, mesafeler de uzun, evet.
Evet. Mesafeler de uzun yani. Peki sizin yakınınızda e, en e, büyük e, yer neresi? En büyük şehir?
E, en büyük şehir Cancun diye geçiyor.
Hı hı.
Cancun. Ha? Cancun diye geçiyor.
Evet. Evet.
Cancun buranın e, atar damarı, buranın kalbi, ekonomik anlamda e, lokomotifi diyebiliriz. Hem eyaletin hem de e, Yucatan Yarımadası diye geçer.
Hı hı. Hı.
Turizmin çok yoğun olduğu bir bölge.
Peki, e, biraz sağlık sisteminden bahsedelim Aydın. Madem vakalar bu kadar artıyor, son dönemde istatistikler pek umut verici gibi değil Meksika'da. En azından şu süreçte öyle. E, sen e, hastaneye gittiğinde mesela e, nasıl bir resimle karşılaşıyorsun orada? Nasıl bir tablo görüyorsun? E, işte Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi hastaneler e, pahalı mıdır, paralı mıdır? Yoksa hani sigortası çalıştığı için sigortası olan herkes gidebiliyor mu sosyal güvencesiyle hastanelere? Biraz bu sistemden bahsedebilir misin bize?
Tabii burada <clears throat> çok temel e, ihtiyaçlara yönelik hastaneler var. Bir de özel sektör var. Aslında biraz Türkiye'ye benzer bir yapısı. Türkiye'ye benzetmek biraz yanlış olur. Çünkü Türkiye'nin hastaneleri, Türkiye'nin altyapısı, özellikle sağlık altyapısı çok çok daha kuvvetli. Ama burada ya hastanemiz var mı? Var. Ne kadar faydalı, ne kadar kapsamlı, ne kadar yataklı orası tartışılır. Daha çok özel sektöre elinde e, hastaneler, sağlık sistemi. E, ama hastaneler işliyor. Güzel işliyor. E, şöyle güzel işliyor. Tabii karantina dolayısıyla acil, işte ayağım kırıldı, kulağım burkuldu gibi e, nedenlerden dolayı size hastaneye kabul etmiyorlar.
Hı.
Daha çok şu an e, hastaneleri karantinadaki, karantinadan zorunlu çıkmak zorunda olan, yani e, tedavi görecek olan insanlar pandemi hastanesine dönüştürdü.
Hı. Hı. Pandemi hastanesine dönüştürdüler.
Ve şöyle bir şey de var. Bazı özel sektör otelleri e, pandemi fazla yayılmasın diye, yani böyle bir devlete bir bağış değil de bir yardım maksatlı bazı otellerini tamamen e, devlete şey yaptı, verdi.
Hı. Hı. Evet.
Yani yatak sıkıntınız varsa benim şu otelim sizin olsun.
Evet.
Madem sezon kapalı, madem işiniz olmayacak, madem işimiz yok. Bazı otelleri e, hastane olarak kullanıyorlar. Yani tedavi için değil de daha çok böyle karantinaya daha sağlıklı, daha böyle e, optimum şekilde e, gerçekleştirebilmek için.
Hı hı.
E, hastane sistemi burada biraz maalesef e, çok şey değil. Yani bu
Peki ülkenin geneli nasıldır? Yani e, baktığında işte sağlık sisteminde artık e, hani ülkelerin, insanların ihtiyaçlarına nasıl cevap vereceği ciddi tartışma konusu haline geldi ya, o yüzden soruyorum. İşte Mexico City'de e, ve Cancun'da ve senin bulunduğun yerde herkes aynı şeyle mi karşılanıyor? E, hastanelerde aynı muameleyle mi karşılanıyor? E, herkes sağlık sistemine erişim sağlayabiliyor mu özetle?
Sağlayabiliyor. İyi kötü iyi, iyi kötü kavuşabiliyor sağlık sistemine. E, yatak bulmak konusu pek sıkıntı değil ama bu ventilatör meselesi Amerika'da da olduğu gibi burada da bir ventilatör sıkıntısı yaşandı. Ama İtalya'da duyduğumuz kadar, Amerika'da duyduğumuz kadar, özellikle New York'ta duyduğumuz kadar öyle çok ciddi değil. Yani var, vakalar var.
Hı.
Ama şu an yavaş yavaş, onu söyledin az önce, bu eğriden bahsediyoruz. Eğri şu an tam e, şeyde, yükselişte. Sağlık söz konusu olmasına rağmen ilk baştan beri Meksika bu krizi pek güzel idare edemedi. Hatta hiç idare etmedi. Böyle biraz e, dışarıdan bakar gibi oldu. E, çok ciddi alınmadı şöyle. İlk İtalya'da vakalar, işte Fransa'daki vakalar başladığında bizler uzaktan takip ettik. Hani ne oluyor, ne bitiyor pek hani bize kadar gelecekmiş gibi en azından Meksikalara gelmedi.
Hı hı.
E, Meksikalılar hani kültür olarak rahat bir toplum, gününü kurtarmaya çalışan bir toplum, e, gündelik yaşayan, e, sosyal devlet anlayışından yoksun gelişen, büyüyen bir toplum.
Hı hı.
Hani bacağım kırılırsa hastaneye giderim dertleri yok. Ben bacağımı kırmayayım yeter. Adamların anlayışı şu.
Anlıyorum.
E, devlet yardımları pek yok. E, Fransa'daki gibi, işte Avrupa'daki gibi sosyal devlet anlayışı pek yok. Ve dolayısıyla yarını pek düşünmeyen bir toplum. Yani yarın ne olacak? Hani gelecekte bunu yaparım, şunu yaparım derdi pek yok. Daha çok bugünü yaşayan bir toplum. Ve zaten istatistiksel olarak da Meksika'nın yüzde sekseni, öyle bir rakam var. Yüzde yetmiş, yüzde sekseni de gününü kurtarma derdinde. Yani bir hafta sonra ne olacak adamın pek umurunda değil.
Hı hı.
Yani kültürü öyle.
O zaman Aydın şöyle bir durum da var. Ee, insanlar daha çok e, gündelik yaşıyorlar, gündelik kazanıyorlar anlamına geliyor bu.
Doğru, evet.
Dolayısıyla tasarrufları e, yarını ya da öbür günü ya da bir ay sonrayı çıkarabilecek düzeyde değil.
E, haliyle e, şimdi bu pandemi koşulları her zaman karşılaşılan bir şey değil tabii ama en azından e, şu an içinde bulunduğumuz süreçte ciddi şekilde etkilemiş olmalı insanları, ekonomik durumu. E, mesela senin durumunu ya da senin çevrendeki insanların durumunu ele alalım. E, ekonomik olarak ne vaziyettesiniz? Bunu merak ederim.
Şimdi burada bir işletme sahibim. Küçük çaplı, yani daha çok e, kendi özverimle, yani şahıs olarak, eğitmen olarak bir şirket değil.
Hı hı.
Ben yaklaşık iki aydır hiçbir gelirim yok. İyi kötü işte kenarda köşede biraz para vardı. Arkadaşlarla yardımlaşıyoruz ama ben iki ay, üç ay dayanabilirim. Dört ay belki ama beş aydan sonra hakikaten ben de zorlamaya başlayacağım. Belki aileden, belki dostlardan, eşten, akrabadan para isteyebilecek duruma geleceğim ama benim yaşadığım durum çok büyük bir lüks. Meksika standartlarında. İşte devlet burada yardımlar dağıtıyor. Haftada bir böyle bir kutu geliyor. İçinde erzaklar. Ben o kutuyu, benim de hakkım var buranın bir yaşayanı olarak ama o kutuyu ben kendim için değil, hakikaten ihtiyaç sahibine bağışlamaya çalışıyorum. Çünkü adamlar e, eğer sosyal bir düzeni, sosyal bir e, yaşam şartlarını karşılayabilecek duruma gelirsek o zaman gelemiyorsak bir yerden sonra şey başlıyor.
Hı
Hırsızlık, e, şiddet, işte adam kaçırma, fidye, bu tür olaylar özellikle buradaki Meksikalılar oradan korkuyor, buranın yerlisi.
hı. Hı
iki bin altı yılında burada çok büyük bir fırtına oldu. Wilma buradan geçti.
hı.
Ve devlet yeterince yardım edemediği için işte bütün elektrik gitti, gaz gitti, alışveriş yapamayacak duruma geldiler. Çok büyük şiddet olayları başladı. Burada daha çok aç kalmaktan çok hani aman e, sokakta bizi ütmesinler, paramızı çalmasınlar, işte ne bileyim bizi kaçırıp bizden fidye istemesinler gibi e, anlayışlar e, söz konusuydu bundan iki hafta, üç hafta, bir ay öncesine kadar.
Evet. Hı hı.
Yavaş yavaş ondan çıkıyoruz çünkü tünelin ucu gözüktü gibi. Ama gözüken tünelin ucu aslında ki Avrupa'daki tünelin ucu.
Hı. Evet.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Sosyal eşitsizliğin çok yüksek olduğu bir memleket burası. Herkesin dediğin gibi herkesin imkanları farklı ve burada herkes kendi bacağından.
Hı hı.
En başta benim kendi yorumum bu, benim e, fikrim. En başta e, Andrés Manuel López Obrador, buranın başbakanı, bakanı, eyalet sistemi var burada.
Hı hı. Hı hı.
Sol kökenli ve biraz popülist. O zaten ilk başta şeyi verdi, notayı verdi. Ya atlatırız, sorun değil, dert etmeyin ve daha çok böyle e, Dar gelirli vatandaşların tercih ettiği, oy verdiği bir adam bu.
Hı hı.
O biraz umut verdi herkese. Biz bunu atlatırız. Biz bunun üstesinden geliriz. Biz Meksika'yız, güçlü bir ülkeyiz. Hani böyle gaz verme vardır ya politikacılarda.
Hı hı. Hı hı.
O günden bu yana e, Meksika pek ciddiye almadı ve şöyle spekülasyonlarla yola çıkıldı. İşte buranın hava sıcaklığı. İşte virüs biliyorsunuz grip hava sıcaklığından dolayı şey yapmaz, yayılmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra çok e, herhangi bir tıbbi ya da scientific bir e, dayanağı olmadan şeyi ileri sürdü.
Hı hı.
Bu domuz gribi iki bin dokuz yılında H bir N bir Meksika kökenli ve Meksika'dan bütün dünyaya yayıldı.
Hı hı.
Yani şöyle demeçleri oldu.
Hı.
Bizim bağışıklığımız böyle şeylere hazır. Bağışıklık sistemimiz.
Anladım.
Ee, ondan sonra e, bir de şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Amerika'da da olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi burası Birleşik Devletler. Yani her eyalet kendinden mesul.
Hı hı.
Her eyalet kendi iradesine sahip.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle bir bütün eyaletleri ağız birliğiyle federe edemediler.
Peki devlet başkanının tutumu ne oldu?
Ya devlet başkanının tutumu şu an sessiz. Yani pek televizyona çıkmıyor. Pek yorumda bulunmuyor.
Hı hı.
Atlatacağız, çözeceğiz, göreceğiz. Ve hep bugüne kadar e, rakamları karşılaştırarak gitti. Ya Meksika'da şu kadar, Avrupa'da şu kadar iyiyiz.
Hı.
İşte Amerika'da şu kadar, bu şu kadar.
Hı.
Ama aslında bizim şöyle bir, Meksika'nın şöyle bir e, hatası oldu. Hep dışarıdan takip ettik, hep dışarıdan takip ettik ve Meksikalı'dan çok, mesela benim bulunduğum, bulunduğum eyalette buradaki e, benim gibi yabancıların, işte İtalyalıların, Fransızların, İsveçlilerin, burada yaşayan insanların telaşı daha çok e, motor oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ya burada Avrupa'da millet ölüyor, hastaneler tıklım tıklım, siz burada herhangi bir e, önlem almıyorsunuz.
Anladım. Hı hı.
Bunun büyük bir
Yani siz ses çıkarınca oradan bir tepki geldi, öyle mi?
bizim eyalette öyle.
Hı hı.
Çünkü e, yabancı yatırımı çok burada. Ne oldu? Hadi biz de yapalım bari bir karantina. Hadi biz de önlem almaya başlayalım türünden önlemlerle başladı.
Hı hı.
Yani böyle kategorik, aman sağlık her şeyden önemli. Daha çok burada e, dert şeyi kurtarma. Hem günü kurtarma hem de sektörü kurtarma.
Hı.
Şimdi Amerika bütün kapılarını kapatırken havalimanları burada açık kaldı. Aman gelecek olan varsa gelsin, biz ağırlarız, uğurlarız ve bunun
Hı. Hala açık mı bu arada?
Cancun Havalimanı hiç kapanmadı. Hiç kapanmadı ve e, turizm sektörünün büyük lobisi var.
Yok. Hı hı. Hı hı.
Aman kapatmayın etmeyin, aman kapatmayın etmeyin. Dolayısıyla politikacılar da e, büyük rüşvet olayları da döndüğü zaten biliniyor Meksika'da.
Hı hı. Hı hı. Gündeme geldi.
Gündeme geldi. E, Bir şekilde eyaletlerin kapanmaması, e, karantinaya girilmemesi yönünde baskılar yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra şu oldu. E, birden federal yapı dolayısıyla Meksiko bir günde şey karar verdi. Başka eyaletlere danışmadan, başka eyaletlerle ağız birliği yapmadan okulları kapatmaya karar verdi ve karantinayı başlattı.
Hı.
Yani bu
Ne zaman oldu bu?
e, tarihi bir şey sonunda Mart, Mart bir, Mart e, orada zaten şeyle başladı.
Mart sonu. Hı hı.
Ülke içinde böyle ayrımlar, e, çatlamalar da başladı.
Hı.
Aa işte Meksika
Cancun'da vaziyet ne? Açık mı mesela okullar?
Cancun'da kapalı.
Kapalı. Hı.
Cancun'da kapalı. E, şu an ikinci aşamaya yirmi beş Mart'ta girdik.
Hı hı.
E, üçüncü aşamaya da yirmi Nisan'da girdik. Yani bu tarihleri neden veriyorum? Avrupa ortalamasına baktığın zaman biz yaklaşık böyle bir yarım ay, yirmi gün, yirmi beş gün kadar geç kaldık bu e, değişik etapları e, deklare etmekten.
Hı hı. Evet.
Şimdi
Evet.
e, Meksika, Mexico City böyle bir karar alıp ben kendimden mesulüm, sizleri bilemem deyince böyle e, Meksika çapında böyle bir şey oldu.
Hı hı.
Herkes kendi kararını versin o zaman diye bir anlayış oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, devletler arasında anlaşmazlıklar oldu. E, Mexico City Meksika'nın kalesi olduğu için e, ekonomik anlamda e, işte finans sektörü orada, e, fabrikaları var.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok Mexico City kurtaralım gerisine bakarız anlayışı olunca bütün devletler neredeyse küsüp herkes kendi kararını kendi almaya başladı.
Hı hı. Evet.
Çünkü Meksikalar e, dünyanın on beşinci kuvveti. Meksika, yani öyle Meksika deyip geçmemek lazım. Meksika çok güçlü bir ülke.
Hı hı.
Zenginin çok olduğu, fakirin de çok olduğu, sosyal eşitsizliğin bol olduğu bir ülke.
Hı hı.
Yani Meksika'nın e, böyle Amerika'nın nasıl söyleyeyim e, hep böyle kötü olarak gösterilen bir ülke.
Hı hı.
Ama aslında zenginliğiyle, e,
Ekonomik gücüyle son derece önemli ülkelerden biri diyorsun.
ekonomik gücüyle önemli bir ülke.
Hı hı.
Yani bugün e, Amerika Meksika'dan hiçbir şekilde vazgeçemez. Daha çok böyle oy kapabilme, hep böyle parmağın ucuyla Meksika'ya gösterip aman işte bunlar bizim işimizi çalıyorlar, kadınlarımıza şey yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
E, e,
Amerikalı siyasetçilerin e, oy devşirdiği özel alanlardan birisi Meksikalıların e, göçmen olarak Amerika'ya geçmek istediği haller, değil mi?
aynen.
Biraz da öyle bir durum var yani.
Evet. Şiddet bunlarda, narkotik bunlarda, aman bunlar bizim işimizi çalıyor gibi böyle bir e, dediğim gibi oy çalma politikasından başka bir şey olarak görmüyorum.
Hı hı. Evet.
Ama iki ülke arasındaki e, İş alışverişi gayet yüksek.
Hı hı. Peki son bir şey daha soracağım. Ee, kapatmadan önce bu sorunun da e, cevabını merak ediyorum Aydın. Ee, Meksika hükümeti e, federal ya da e, eyaletler düzeyinde, e, örneğin seninki gibi işte orta boy işletmelere ya da daha küçük işletmelere ya da bireylere e, dünyanın e, birçok başka ülkesinde, özellikle Avrupa'da, Japonya'da vesaire olduğu gibi maddi yardımda bulunabildi mi? Yani insanların yarına daha güvenle bakabilmelerini sağlamak adına bu pandemi sürecini iyi bir şekilde atlatabilecek, kafalarında soru işareti bırakmayacak yatırımlar yaptım.
Yatırımlar daha çok geleceğe yönelik şöyle, benim bildiğim, benim için geçerli değil ama biraz daha büyük ölçekli şirketler için altı aylık bu e, maaşlara ödenen e, vergiler var ya, onları dondurdu.
Hı hı. Onları azalttı. Hı hı.
Ama dondurdu.
Ama çalışanlara değil, şirketlere yapıldı bu, öyle anlıyorum.
Şirketlere yapıldı. Şirketlere öyle bir e, yardım sağlandı. Ve burada işin en kötü tarafı, burada sosyal devlet anlayışı yok. Burada iş kanunu da pek yok. Yani patron istediği zaman yarın işe gelme
Hı hı. Evet. Diyebilir.
hiçbir diyebiliyor dedi zaten. Dolayısıyla o turizm sektöründe çalışan binlerce binlerce e, insan kendi birden işsiz buluverdi.
Hı hı. Evet.
E, bu konuda da e, büyük çatlaklar olacak ileride.
Evet.
Yani, e, binlerce vaka, binlerce e, e, şikayet olacak, olacaktır ama şu an daha çok herkes, millet şu an e, kendini kurtarma ve karnını doyurma derdinde.
Evet. Hı hı. Peşinde. Evet.
Bakalım bir sonraki sosyal anlamda nasıl bir şey olacak, hep beraber göreceğiz.
Hı hı. Göreceğiz. Evet. Ee, Aydın, çok teşekkür ediyorum. Çok aydınlatıcı oldu gerçekten. Meksika ile ilgili bizim Türkiye'den baktığımızda e, bunu başka ülkeler için de vurguladım aslında. İzleyenler bilecekler. Çok çok bildiğimiz bir ülke değil, belli aşamalarıyla ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri manasında bildiğimiz bir ülke daha çok. E, dolayısıyla senin verdiğin bilgiler e, bu anlamıyla e, bizi biraz daha e, en azından bilgi sahibi etti bölgede yaşayanlar ve yaşananlarla alakalı olarak ve tabii ki bu pandemi sürecinde sizlerin maruz kaldığı durumla ilgili olarak.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum Aydın. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim sizlere. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi bak kendine. İyi dalışlar.
Memlekete selamlar. Sağ olun.
Tabii ki sağ ol.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.